Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda da farklı bir ürünle sizin karşınızdayım. Arkadaşlar şu an elli çarpı dört yüzü inceleyeceğiz. elli çarpı dört yüz ne anlama geliyor? elli milim ne anlama geliyor? dört yüz milim ne anlama geliyor? Onu anlatacağım arkadaşlar. Hatta şurada bir mühüründe işkencenin, bilmiyorum görebiliyor musunuz? elli çarpı dört yüz yazıyor. Bunu şu an ben incelemesini yapacağım. Hatta minik bir terazimiz var. Dilerseniz ondan başlayalım. Kaç gram geldiğini göstereyim. dört yüz on yedi grammış arkadaşlar. dört yüz on yedi gram bir tanesi. Bunun paketinde yirmi dört tane vardır kutusunda. Ee, bizim satış sitemizde toptan hirdavat nokta com'dur. Buradan da sipariş verebilirsiniz. Hatta, e, şu an YouTube'da izlediğiniz videonun altında site linkimiz var ve WhatsApp numaramız var. Oradan da sipariş verebilirsiniz. Şimdi hızlıca metreyle ben bunu alayım. elli ne anlama geliyor? elli şu arasındaki boşluk anlamına geliyor. Yani buradaki boşluk şöyle tuttuğumuzda beş santimdir arkadaşlar. Yani bu elli anlamına geliyor. Yani elli santim veya elli santim boyunda değil. İlk yazının önündeki elli olan budur arkadaşlar. beştir. Ama ikinci yazımız dört yüzdür. Bu da kırk santimdir. Yani şuradan tuttuğumuzda, hatta kameraya şu an girdi. Buraya ölçtüğümüzde kırk santimdir. Yani şu an burası beş santim genişliğinde, yani ellilik, bu boyda komple kırk santim olduğu için dört yüzlüktür arkadaşlar. Yani şimdilik bu kadar. Bunlar da şöyle anlatayım. Bunlar ellilikler mini işkence olarak geçer. Bunun bir boy büyüğü seksenliktir. Daha büyüğü de yüz yirmiliktir. Adından da anlaşılacağı üzere seksenliklerin ağız çaplarının arası sekiz santimdir. yüz yirmiliklerin on iki santimdir. Bunlar profesyonel değildir arkadaşlar. Mini işkencedir. Ama bunların profesyonel isterseniz seksenlik veya yüz yirmilik tercih edebilirsiniz. Hatta bunun şuralarında dikkat ederseniz plastikler vardır. Bunlar bir tahta geldiği zaman zarar vermemesi için kullanılır. Hatta ben bunun tam olarak şunun da boyunu ölçeyim ben size. Vidası ne kadar uzuyor veya ne kadar. Şimdi bunun tamamen boyu on altı santimmiş. Buradaki dişli boyu da beş santimmiş arkadaşlar. Bunu istediğiniz kadar şöyle çekebilirsiniz. Hatta geniş bir tahtada en fazla kırk santime kadar açılır. Hatta şurada bir kertik var. Buradan da sıkma yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilmiyorum kameraya şu an giriyor mu? Bu şekilde umarım yardımcı olmuştur videom bazı arkadaşlara. Kafanıza takılan bir soru olursa da aşağınızda yorumlar kısmına yazarsanız ben yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.